Merhaba değerli arkadaşlar. Derslerimize devam ediyoruz. Bu dersteki konumuz border, yani kenarlık anlamına gelen bir konumuz. Hemen kodlamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, border konusuna çok önceden girmiştik. Yani birkaç ders öncesinden şöyle üstünden bir bakmıştık. Şimdi daha detaylıca incelememiz gerekecek olursa border dediğimiz olay kenarlık oluyor. Ben bu kenarlıkları oluşturmak için şimdi ne yapmak istiyorum? Kaç tane? 10 tane paragraf oluşturacağım. Ve bunların class'larına da ben ne demek istiyorum? Mesela kenarlık şöyle tire dolar şeklinde olsun. Bunu taba basarsam kaç tane istiyorum onu da yazmam gerekiyor. 10 tane istiyorum. Evet. Ve geri geleyim. İçlerine de bir şeyler yazmak istiyorum. Paragraf işte ya da şöyle şey diyelim. Birinci, ikinci paragraf tarzı diyelim. Tab'a basıyorum. Otomatikman oluşturdum. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Bir adet CSS sayfam var. Bunu ben dahil ettim sayfama. Sadece arka plan rengini değiştirdim. Tarayıcımı da açıyorum. Bunu şey yapalım. Bu arka plan rengi niye gelmemiş? Çünkü biz bunu dahil etmemişiz. Şuradan hemen dahil etmek istiyorum. Style.css diyerek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yazdığım paragraflar geldi. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Şöyle bir de hafiften bir font family diyeyim. Bu font family özelliği de arkadaşlar ne işe yarıyor? Font ailesini vermeme işe yarıyor. Verdana diyeyim. Güzel bir fontumuz olsun. Bu font tiplerini de internetten araştırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gelecek olursak ben mesela bunları class verdim ve class'la seçeceğim. Kenarlık bir dersem ve buna da border style dersem, hatta tek satırda yazalım ki daha iyi gözüksün. Border style dersem ilk özelliğimiz dotted. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bakın şöyle noktalı, daha yakından görecek olursak nokta nokta giden bir çerçevemiz. Kenarlarımız, sıkıntı yok bunda. İkinciye nasıl yapalım hatta? Şöyle 2, 3, 4 diye buralarda da bunları değiştirdiğimizde sıkıntı kalmayacaktır arkadaşlar. Sıra sıra bunların hepsini bir değiştirelim bakalım. Şimdi ikinci özelliğimiz dashed dediğimiz özellik. Üçüncü özelliğimiz solid arkadaşlar. Dördüncü özelliğimiz double. Double'dan sonra groove.
Groove'dan sonra ridge diye bir kenarlık tipimiz var arkadaşlar. Bundan sonra inset ve outset. Böyle inset ve outset. Bundan sonra da none var. Yani none hiç göstermeyecek. Bir tanesi de hidden arkadaşlar. Bu da gizlemek anlamında. Şimdi sayfamı çalıştırıyorum. Bakın hepsi şekil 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 farklı farklı geldi. Burada noktalı noktalı, burada çizik çizik, burada normal düz solid, burada double dediğimiz çift çift çizgili. Şöyle görecek olursanız. Bu beşincisi neymiş? Bakalım, groove dediği 3 boyutlu tarzda şu an tam gözükmüyor. Ridge dediği de öyle bir şey. Inset ve outset arkadaşlar içeri ve dışarı gölgeli olarak gözüken tipler. 9'da none demiştik. Hiçbir şekilde göstermedi. 10'da da hidden demiştik. Bunu da gizleyerek gösterdiği için zaten göremiyoruz. Şimdilik bunlarda sıkıntı yok arkadaşlar. Bunları ne yapalım? Border style'larına baktık. Şöyle bir tanımlama da yapabiliyoruz aslında. Mesela biz 10. paragrafımıza hidden değil de tekrardan bir solid yapacak olursak, fakat bunu artık tüm kenarları farklı bir biçimlendirmede kenarlık ekleyebiliriz. Mesela bu nasıl oluyor arkadaşlar? Border top style dersek buna da solid diyelim. Yani üst kenarlık solid olarak belirledi. Bakın sadece 10. paragrafın üst kenarları var. Şunları hatta ben gizlemek istiyorum. Görmeyelim. Şimdi devam edecek olursak yani top üst çerçeve aynı şekilde border right style dersek bu da dashed olsun. Bakın sağ tarafı da şöyle dashed yaptık. Hatta büyütelim ki daha iyi gözüksün. Daha sonrasında arkadaşlar border bottom style diyecek olursak buna da ne diyelim? Groove diyelim. Bakın şöyle bir şey gösterdi bana. Bu groove dedikten sonra bir de border bottom değil bottom yaptık. Left style diyecek olursak buna da ne diyelim? Dotted diyelim. Şu şekilde bir çerçeve oluşturduk arkadaşlar. Şimdi biraz fazla kod yazmış olduk. Bunu düzeltmek amacıyla ne yapabiliriz? Bu dört tanesini tek bir satırda yazabiliriz. Şimdi bu dört tanesi tek satırda yazmak için sadece border özelliğini kullanıyoruz. İlk yazdığımız özellik top olacak. İkincisi right olacak. Bakın saat yönünde gidiyor. Üçüncüsü bottom olacak arkadaşlar. Ve dördüncüsü de left yani sol olacak. Şimdi ben bunları şuradan kesip Buraya yapıştırırsam bu right, right'ın yanına bu groove bottom'a gelecek şekilde, bu dotted da sola gelecek şekilde bunları siliyorum ve artık hayır, border style dememiz gerekiyor. Çok özür dilerim. Burada aynısını oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şöyle bir tık küçülteyim. Ya da şunu kaydırsak daha da iyi olabilir. Şimdi bu özelliği de gördükten sonra arkadaşlar 4 parametreli olarak girmiştik. Bunu 2 parametre olarak da girebiliriz. 2 parametre olarak girdiğimizde bu nasıl yazmamız gerekecek? İlk parametremiz top ve bottom'ı kapsıyor. İkinci parametremiz de right ve left'i kapsıyor. Yani şöyle. Mesela üst ve altı düz çizgili solid olsun. Sağ ve solu da dotted tarzı olsun. Bunu da artık yorum satırına alalım. Şimdi çalıştırdığım zaman bakın üstü ve alt aynı, sağda ve solda aynı. İki parametreli olarak da girdik. Şimdi tek parametreli olarak da girmiştik. Bir de 3 parametreli nasıl girebiliriz ona bakalım. Border style dersem 3 parametre nasıl oluyor? İlk parametremiz top yani üst. İkinci parametremiz right ve left için. Son parametremiz de bottom için oluyor arkadaşlar. Şimdi ben sağ ve solu solid yapmak istiyorum. Onun için ikinci parametreye geldim. Şu solid'i yapıştırdım. Üstü dotted olsun. Altı da dashed olsun. Şu şekilde. Buraya da yorum satırını alırsam bir sayfayı yenilersem bakın arkadaşlar sağ ve sol solid düz çizgili. Üstü farklı, altı da farklı bir şekilde böyle 3 parametreli de girebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu da öğrendikten sonra sırada ne var? Border width'e bakalım. Hep bu kenarlık tipini değiştirdik fakat border width'ine yani genişliğine bakmadık. Şimdi border width diyecek olursak bu otomatik olarak 1 piksel şeklinde yapıyor. Biz bunu 13 piksel diyelim. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz arkadaşlar. Bakın sayfayı yeniledim. Şu an çok büyük gösterdi sayfayı yakınlaştırdığımız için. Bakın şu şekilde ve tipleri farklı olduğu için şuralardan tam net görebilirsiniz. Bakın şuradan şöyle geliyor. Bu da buradan böyle geliyor. Hatta bunlara ileride renk de vereceğiz. Önce bir rengi bir bakalım madem.
Border left color diyelim. Bunu red diyelim ki bir görelim bakalım nasıl yapıyor. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde yapıyor. Birazdan ben size div ile üçgen oluşturmayı da göstereceğim. Yuvarlak oluşturmayı da göstereceğim. Ama öncelikle bu color'ları da bir işleyelim. Bu border width'i tek şey olarak kullandık arkadaşlar. Bunda sıkıntı yok. Bunda 2 parametre, 3 ve 4 parametreyle de aynı bu şekilde kullanabilirsiniz. Tek parametre olduğu için tüm kenarlara etki ediyor. Ben mesela ne yapmak istiyorum? Sağ taraf 1 piksel olsun, altı 5 piksel olsun, sol tarafta 3 piksel olsun. Bakalım. Şu şekilde değişti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tamam, sıkıntı yok. Fakat bunlar da sadece piksel kullanacağınız yere önceden tanımlı 3 adet özellik var. Bunlar neler? Thin var, medium var ve de thick var arkadaşlar. Direkt şu isimlerle de kullanabilirsiniz. Öncelikle bir bakalım. Thin'e bir bakalım. Üstü thin olsun. Sağ medium olsun. Alt thick olsun. En solda 3 piksel olarak kalsın ki bir nasıl kalınlıklar olacak bunu bir bakalım. Bakın ilki çok ince, ikincisi biraz daha kalın, üçüncüsü daha kalın. Bu sol tarafta biz zaten kendimiz oluşturmuş. Tamam arkadaşlar, daha sonrasında geleceğimiz konu border color. Border color'ımız ne bizim? Red dersem tüm kenarlara etki edecektir. Red yerine orange diyelim. Güzel bir görüntü elde edelim. Şöyle de yakınlaştırıyorum. İki parametre olarak kullanırsanız ilk parametre üst ve alt olacaktır. İkinci parametre ise sağ ve sol olacaktır. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Bu border style'ı öğrendiğimize göre hepsini bir solid yapayım ki şöyle daha güzel çalışalım. Şu width'i de kaldırıyorum. Düzgün bir şekilde gözüksün. Ya da bu border width'ini biz 5 piksel yapalım. Ekranda büyüttüğüm için. Bakın gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar 3 parametreli olarak nasıl olacak? Buna mesela purple dersek purple şey oluyor ya, biraz daha koyu kaldığı için tam gözükmez. Şimdi üst için, sağ ve sol için ve bu da alt için arkadaşlar. Bakalım. Üst için ayrı, alt için ayrı, sağ ve sol için ayrı. 4 parametreli olarak girersek de white diyelim buna da. Üst için, sağ için, alt için ve sol için. Yani saat yönüne doğru gidiyor. Önce en üstü, sağı, altı ve sol olarak gidiyor.
Bakın gördüğünüz üzere hepsini farklı renk yapmış olduk. Şimdi bunların hepsini öğrendik. Fakat bunları tek tek style, width ve color yazarsak 3 satırda hallediyoruz bunu. Bunu 3 satırda halletmek yerine düzenli bir şekilde yazmak isterseniz, tabi bazı yerlerde dezavantajı da var arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurarak 3 parametreli olarak yazabiliyoruz. Mesela 13 piksel genişliğinde olsun, tipi solid yani düz çizgili olsun ve rengi de orange olsun istiyorum. Bunları yorum satırına almama gerek yok. Çünkü üstten aşağı doğru okuduğu için tarayıcılar bu satıra geldiği zaman artık yukarıdakilerle çakıştığında alttakini esas alacaktır. Üsttekilerin geçerliliği yitirilecek. Sayfayı yeniledim. Bakın şu şekilde tek bir satırda ben border'ımı belirlemiş oldum arkadaşlar. Şimdi bu da çok güzel. Bir de şu özelliğimiz var bizim. Bu da güzel bir özellik. Bunu da seveceğinizi umuyorum. Şimdi border radius dediğimiz bir olay var. Kenarları köreltmek. Buna ben 5 piksel dersem, bakın şu daha önce göstermeden önce şuradan bir tekrardan keskin şekilde görelim. Burası 0 noktası, burası 0 noktası. Border radius'a göre. 5 piksel dersem ben buradan 5 piksel, buradan da 5 piksel alıp bunu böyle köreltir arkadaşlar. Border radius 5 piksel diyeyim. Bakın köreltti. Bunu arttırabilirim. 13 piksel dersem tam border'ın genişliğiyle bir tutarsam şu şekilde bir hizalama yapıyor. Bunu %50 dersem hiçbir şey değişmeyecektir. Çünkü yapabileceğim en maksimum 13 pikseldi. Aa yok, değişiyormuş bakın. %50 dediğimiz için şuradan bunun yarısı kadar, bunun da yarısı kadar şöyle aldı. Şimdi bu güzel. Bunun tek parametre 2, 3 ve 4 parametre olarak gene kullanabiliyoruz. Ben burada bir adet balon ya da top diyelim. Top ID'sine sahip bir div oluşturmak istiyorum. Ve bunu gelip stillendireceğim. Top ID'sini seçtim ve width'ini 300 piksel olsun. Height'i 300 piksel olsun ve border radius'unu ben %50 gelecek olursam sayfamı da biraz küçülteyim. Hatta şunu da ben yorum satırı haline alayım. Öyle ineyim. Tabii şu an gözükmüyor. Neden? Arka plan rengi belirlemedik. Background color orange dersem bakın bir yuvarlak oluşturmuş oldum. Çember oluşturmuş oldum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu ben %50 değil %40 deseydim daha böyle kareye yatkın bir şey. Gitgide zaten %10'a falan kadar düştüğümüzde bunu piksel cinsinden de verebilirsiniz. Fakat bu genişlik ve yüksekliği değiştirirseniz o zaman patlayabilir bu uygulama. Piksel cinsinden tam yuvarlak yapmak istersek 150 piksel dememiz yetecek. Yani yarısının uzunluğu. Bakın gördüğünüz üzere.
Bu top da tamam. Şunu yorum satırına alalım. Bir adet de ben üçgen oluşturmak istiyorum. Bunu da üçgen ID'si ile oluşturalım. Gelelim, diyelim ki üçgen ID'sini seçtikten sonra width'imiz gene 300 piksel olsun. Height'imiz 300 piksel olsun. Background color'ımız orange olsun. Bir bakalım buna. Bakın, normal bir kare değil mi? Şimdi ben buna bir de box sizing verecek olursam, yani border'ın, bir dakika, box sizing content box. Yani border oluştuğunda sadece içerikten dışarıya harici bir şey taşır mı anlamında dediğimiz için şimdi background color'ımız orange dedik. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Border width'imize biz 300 piksel diyecek olursak ve border color'ımızı red olarak belirleyecek olursak bakalım ne olacak. Bir de tipini de belirleyelim. Hatta bunu tek satırda yapalım ya. Border 300 piksel solid ve red olsun. Bakalım nasıl bir şey gözükecek. Box sizing, tam box sizing content box varsayılan herhalde ya. Bunun özelliğini ben unuttuğum için. Şimdi bu box sizing'i anlamayabilirsiniz. İleriki derslerde ayrıntılıca değineceğiz arkadaşlar. Şimdi sıkıntı yapmanıza gerek yok. Nerede box sizing özelliğimiz? Border box yapacağız biz. Pardon. Border box. Şimdi bir bakalım. Şöyle sıfırladım. Yeniledim. Evet. Şimdi bunun çerçeve kenarlığı arkadaşlar, bu içeriğin genişliği ve uzunluğuyla aynı olduğu için sadece kenarlık gözüküyor. Ben bunu mesela 10 piksel arttıracak olsam 10 pikselde pay olur. Ortada bana pay gösterir. Hayır, pay göstermez. Neden? Çünkü 610 yaparsam pay göstermesi gerekiyor. Evet. Buradan 10 piksel bir pay bıraktım. Şimdi arkadaşlar, sıkıntı yapmıyoruz. Bunun ne yapacağız artık? Border diyelim tekrardan 300 piksel solid ve red olsun. Eski haline döndürdük. Şimdi ben border right style değil, right color Ne diyelim buna? Lime dersem bakın şurada bir üçgen oluştu. Şimdi ben bu right'ı kaldırırsam 4 parametreli olarak kullanırsam üst lime olsun, sağ taraf olive olsun, alt taraf white olsun, sol tarafta black olsun mesela. Bakın artık bir üçgenler, dikdörtgen içine üçgen oluşturdum. Şimdi siz bunlardan hangisinin kalmasını istiyorsanız onun dışındakiler hariç onları transparent yapabilirsiniz. Mesela ben şu soldaki kalsın istiyorum. Siyah kalsın. Diğerleri transparent bir renk olsun istiyorsam buraya gelip transparent yazabilirim. Şunları da kopyalamam gerekiyor. 3 adet. 2, 3 adet kopyaladım. Bakın şu arka plan rengini de silersem artık bir üçgen oluşturdum ve bunu da border'la yaptım. Aynı şekilde üstteki, sağdaki ve alttakini de üçgen olarak belirleyebilirsiniz. Bunlar da küçük güzel ipuçlarıydı. İnşallah umarım işinize yarar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi kodlamalar.